Camdaki Kız yeni bölümünde Sedat'ın Nalan'a olan yakınlığı Hayri ile Nalan'ın tartışmasına neden olmaya devam edecektir. Hayri Nalan'a kendisinden başka kimseyle görüşmemesi yönünde baskılarını sürdürmeye devam edecek. Öte yandan Gülcihan'ın hastalığı ciddiyetini koruyacaktır. Selen ise annesinin hastalığı için elinden hiçbir şeyin gelmemesi Selen'i derinden üzecektir. Türkan artık eve uğramayan Hayri'nin çocuklarla ilgilenmesini sağlamak için elinden geleni yapsa da Hayri'nin gözü Nalan'dan başkasını görmeyecektir. Nalan'dan yardım dilenen Türkan maalesef boş umutlarla karşılaşacaktır. Metin ise yıllar sonra bulduğu kızı Nalan'ı korumak için gözünü iyice karartacaktır. Ancak olan bitene şahit olan Nalan, Metin'i baba olarak kolay kolay kabullenmeyecektir. Nalan Hafize'nin de desteğiyle bu sürecin üstesinden gelecektir. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.